Robon, insanlara hizmet etmek üzere tasarlanmış, yazma yeteneği olan özel bir robottur. Onu satın alıp ona kötü şekilde davranan Sabri Uçankalem adlı yazarın yanından kaçarak kendini büyük bir hurdalıkta bulur. Bu hurdalık, kullanılmayan, unutulmuş ve dışlanmış robotlarla doludur. Robon burada, eğlenceli ve iyimser bir oyuncak robot olan Tokyo, hamburger yapma ustası olan pratik zekalı Ebro ve başka birçok renkli karakterle tanışır. Fakat bu hurdalık sadece bir sığınak değil, aynı zamanda bir hapishanedir. Robon ve yeni arkadaşları, özgürlüklerini kazanmak için birlikte bir kaçış planı yaparlar. Her bir robotun farklı yetenekleri vardır ve bu yetenekler planı uygulamak için bir araya gelir. Ancak karşılarında zorlu engeller, dikkatli bekçiler ve geçmişlerinden gelen sorular vardır. Bu kaçış yalnızca fiziksel bir kaçış değil, aynı zamanda kimliklerini, hayallerini ve kendi yollarını arama mücadelesidir. Robonlar, hurda olmayı reddeder, cesaretle birlik olur ve özgürlüğün ne demek olduğunu keşfeder. Hikaye boyunca dostluk, dayanışma, özgürlük arzusu ve yapay zekanın insan benzeri duygularla nasıl şekillenebileceği üzerine düşündüren, hem eğlenceli hem düşündürücü bir serüven yaşanır.